Ne demeli nasıl etmeli bu sor. Dün gece yoldaydım arka koltukta 40 numarada dimdik uyuyamadım Akıp giden arabanın seyrine uyan düşlerimi anlatmak istiyorum sana Geleceğin düşüne kadar güzel ve ne kadar ince Düşlerim kıpırdayan dalgalanma olan bir saçenin canlı ve hareketlerindeki karmaşıklığa alınıyordu. Ama bu düşler hayal değil, olacak ve olması gerekenin beynime yansımasıydı. Bazen en barbar gericiliğin zulmün ve acının, özgürlük türkülerini dindiremediği Munzur'un, Torosların doruklarındayım. Ateşler yakıldı, manzerler çatıldı. İçimdeki ateşte doğanın odası, Üçcüdeki Mercedes'in arka hızına uyuyor düşlerim işte. Bir baskındayım bazen. Elimde dünya geleceğine kan kusturan halkların silahı. Kendimi iyi meslek arasında dönen ve Karakaları aşan, karaklı atlığın, hacı olan aşkını, Sonra sen geliyorsun aklıma, Seni düşünüyorum, bula soğuk, Al yanağını, bal dudağını, Zülüf saçını, o minicik yüreğini düşünüyorum, Bildiğin tek Türkçe cümle geliyor aklıma, Ez bu katılman canım, İçin için gülüyorum, Uyumuşum çok kısa bir süre, Şimdi buradayım Anandan aldım haberi Yakalamışlar seni İçim buruk Yüreğim çok daha katı Üzülmedim diyemem Üzüldüm ama yanıp yıkılmadım Bilmem biliyor musun Düşman zindanda yenilmez diye düşünme hiç Hatırla İbrahim'i Mehmet Zeki'yi Orhan'ı Vedası sıcak durmadı canımızı